Şimdi bir şey var yani, yani bir harabeler, yıkılmış hanumanlar, kimsesiz çöller, emek mahrumu günler, fikri ferda bilmez akşamlar. Meselenin o yanı var. O meseleyi görmezlikten gelme bir yönüyle gamsızlığın, esasen İslam adına sinesi çarpmıyorsa bir insanın öyle yaşar. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların derdini kendi derdi gibi içinde duymayan onlardan değildir diyor. Şimdi bu meselenin duyulmaması bence olan hadiselerden daha büyük bir beladır. Alvar İmamı belayı ekber oldur kim özünü gaflete salmış. Etrafında olup biten şeylerden hiç haberi yok. İslam çiğneniyor bir yönüyle, dini mübini İslam ayaklar altında paymal. Gelen ona toslayıp geçiyor, gelen giden toslayıp geçiyor. Dahilde ona taarruzlar yapılıyor, hariçte ona taarruzlar yapılıyor. Hiçbir şey yokmuş gibi yaşayan insanlar belayı ekber oldur kim özünü gaflete salmış. Bir kere onun duyulması lazım. Günümüzdeki şartların çok iyi okunması lazım. O şartlar karşısında yerimizin belirlenmesi üzerinde durulması lazım. Böyle bir durumda durmamız gerekli olan yer neresidir? Gerilimimizin ölçüsü ne olmalıdır? Bir insan bunları bilmiyorsa, hadiseleri okuyup esas yerini belirlemesi lazım. Durduğu yerde değil de durması gerekli olan yerde durması ve ciddi bir metafizik gerilime geçmesi lazım.